Bugün size bir matematik oyunu öğreteceğim. İsmi Mathdoku. Math İngilizce'de matematik demek. İngilizce karşılığı. Bu oyun sudoku oyununa benzer bir oyun. Şimdi Sudoku'yu az çok bilenler vardır aranızda belki. Yoksa da zaten Sudoku'yu da bir yandan öğrenmiş olacaksınız. Bu Sudoku'ya benzer bir matematik oyunu. Bu oyunda Sudoku'dan farklı olarak işlemler kullanılıyor. Burada 4 işlemi birden kullanmaya çalışacağımız durumlar olacak. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemlerin birini veya birkaçını kullanmamız gerekebilecek. Bu oyunun temel amacı kalın sütunlarla kapatılmış bloklarımız var. Birazdan göreceksiniz düzeneğini. Oradaki istenen işlem sonuçlarını bulmaya çalışacağız biz. Yani kutucuklara sayılar yerleştireceğiz. Şimdi oyunun temel kuralları. Birincisi, oyunumuz kare şeklinde oluyor. Yani 4 satır 4 sütun. Biz buna 4x4 diyoruz. 5 satır 5 sütun, 5x5, 6 satır veya 6 satır 6 sütun şeklinde 6x6 gibi gibi sürekli devam ediyor. Şimdi burada 4x4'ün anlamı ne? Eğer 4 satır 4 sütunluk bir oyun varsa karşınızda burada kullanabileceğiniz rakamlar 4'e kadardır. Yani 1, 2, 3, 4'ü kullanacağız. Eğer 5'e 5 ise burada kullanacağımız en büyük rakam 5'tir. 1'den 5'e kadar. Eğer 6'da 6 çarpı 6 ise 6'ya kadar kullanacağız. Yani oyunun satır ve sütun sayısı bize kullanmamız gereken en büyük rakamı vermiş oluyor aslında. Dediğim gibi bulmacamızda kalın çizgilerle ayrılmış bloklar var. Onları biz kendi aralarında değerlendirerek işlem sonuçlarını bulacağız. En önemli kurallardan birisi zaten bu da Sudoku'nun temel mantığı. Her satırda ve sütunda sayılar bir kez kullanılmak zorunda. Satır yan yana demek, sütun üst üste demek. Burada bir kez kullanacağız. Çapraza aynı sayılar gelebilir. Kalın çizgili çevrili bölgelerde istenilen işlem kullanarak sayılar yerleştirilir. Burada sayıları yerleştirirken biz en önemli iki kurala dikkat edeceğiz. Kullanabileceğim yani sayılar ve aynı hizada aynı sayıyı bir daha kullanmamak. Şimdi tabii bunu birazcık pratik yaparak daha çok ilerletebiliriz. Şimdi mesela biz en basit 3 çarpı 3 stilinde şurayı bir kapatalım. Diğerleriyle karışmasın. Mesela bu önümüzde olan şu anda 3 çarpı 3 stilinde bir oyun. Şimdi anlatma olduğu için yavaş yavaş başlayalım. Bu oyunumuz 3 çarpı 3 stilinde. Yani 3 satır. Bakın 1, 2, 3 satır yan yana. 1, 2, 3. 3 tane de sütun var. 3 satır 3 sütun bu demek. 3 çarpı 3 stilinde. O zaman burada benim kullanabileceğim rakamlar 1, 2 ve 3. Ben bunları satır ve sütunlara yerleştireceğim. Yerleştirirken aynı sayıyı bir daha kullanmayacağım. Şimdi ilk önce bir oyunu inceleyelim. Yerleştirmeye başlamadan. Size demiştim kalın çizgiler var diye. Şu mesela bakın şurayı kalın çizgilerle kapatmış. Şimdi arada da bir tane kesikli çizgi var. Şurası. Noktalı gösterdiğim yer. O şu demek. Buradaki kare ile buradaki karenin işlemini de veriyor bakın artık. Toplamı 5 olacak. Mesela şu sağ tarafa bakalım. Orayı da farklı renkle çizeyim. Birazdan yapacağız sayıları. Mesela şurayı da kapatmış bakın. Kalın çizgilerle kapatmış. Arada şurada yine ince çizgimiz var kesikli. O zaman üstteki kutuyla alttaki kutunun toplamı 3 olacak. Şuraya baktığımız zaman da bakın biraz daha fazla kapatmış. Bu biraz daha büyük. L tipi, L şekli çizmiş. Burada 3 kutunun toplamı 4'e eşit olacak. 3 tane kutunun toplamı 4'e eşit olacak. Yani kalın çizgiyi takip ederek kaç tane kutunun birbiriyle ilişkili olduğunu bulmanız lazım. Bir de şurada kalın çizgilerle kapalı mesela 3 var. Bakın bu kalın çizgiyle 3'ü kapatmış ve yanına da işlem işareti vermemiş. O zaman anlayacağımız şey buraya 3 gelmek zorunda. 3 gelmek zorunda. O zaman bakın bu oyunun ipuçlarından birisi. Eğer tekli kutular varsa biz ilk önce oraları yerine yazacağız. Yazdıktan sonra bu 3'ün yanında ve altında ve üstünde tekrardan 3 rakamını kullanamam demek. Yani ben gidip şuraya bir daha 3 yazamam. Çünkü zaten buradaki zorunlu 3'tü. Bundan dolayı ben burada 3'ü tekrar kullanamıyorum. İşin özeti bu. Yani ben yaptıkça durumu daha çok rahat bir şekilde anlayacaksınız.
Şimdi demiştik ki 1, 2, 3 rakamlarını kullanabiliriz. Şimdi burada ikili kutular var. Üçlü kutular var. Bir de tekliler var. Buranın en temel mantığı sayısı verilmiş tekli kutular. Sağ alttakini vermemiş bakın şuraya. O zaman buraya ne düşeceğini şu anda tahmin edemeyiz. Ortadakine baktığım zaman buraya 3 vermiş. Şimdi doldurmaya başlıyorum. O zaman burası kesinlikle 3. Zorunlu 3. Yani ilk önce tekli kutulardan başlanır. Ardından genel durumuna bir bakalım. Şimdi mesela 5, yani genelde ikililerden başlıyoruz. Üçlüleri de bazen tespit edeceğiz ikililerden önce ama genelde ikili kutulardan başlıyorum. Ben şu kutuyla şu kutuyu değerlendirmek istiyorum. Şimdi toplamları 5 olan iki sayı seçeceğim. Şuradan hemen gidelim. Buradan iki tane sayı seçelim. Toplamları 5 olsun. 3, 2 daha 5. Şimdi siz bunu 3, 2 daha 5 diye de yazabilirsiniz. Bakın böyle 3, 2 diye de yazabilirsiniz. Ya da bunun kendi aralarında yer değiştirebilirsiniz. Çünkü toplama işleminde sayıların değişme özelliği vardır. Yani yerleri değişse bile sonuç değişmiyor toplama işleminde. Aslında biz bunu değişme özelliği olarak değil de bütün işlemlerde kullanacağız. Yani hani mesela 4'ten 3 çıktı 1 diyebiliriz ama mesela 3'ten 4 çıktığı zaman 1 yapmıyor. Ama biz bu çıkarma işlemlerinde yine bu şekilde de değiştirme kullanacağız. Yani burada hani işlem özelliği olarak değil de sayılar kendi arasında da yer değişebilir. Yani büyük sayının başta olmasına gerek yok. Şimdi iki durum var. Diyelim siz bunu 2, 3 şeklinde yazmak istediniz. 2, 3 daha 5 yapıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı oluştu. Bu kutunun altında 3 var. Şimdi bunlardan hangisi yanlış? Üstteki yazdığım yanlış. Niye? Zaten ortadaki kutu zorunlu 3'tü. Yani bu hizada, şu hizada kesinlikle 3 bu ortadaki sayı. O zaman bu hizaya daha ben 3 yazamam. Yani zorunlunun olduğu yerlere aynı rakamı düşürmeyeceksiniz. O zaman biz 2, 3 tutmadıysa bunun yerine 3, 2 deneyeceğiz. 3, 2 daha 5. Burası tuttu. Şimdi biz ne demiştik? Her satırda aynı rakam bir kere kullanılacak. Şu 3, 2'nin olduğu satırı bir takip edin. 3 kullanılmış, 2 kullanılmış. Şurada bir tane eksiğimiz var. Bizim orayı tespit etmemiz lazım. Şimdi buraya niye yoğunlaştık biz? 3, 2 son kutu boş kaldı. Biz ne demiştik burada? Aynı satırda bir kere kullanılabilir rakam. 3'ü kullanmışım. 2'yi de kullanmışım. Geriye o zaman sadece 1 kaldı. O zaman benim yazdığıma göre burası 1'miş. Ben burayı 1 diye tespit ettim.
Şimdi 1 ile hemen bakıyorum. Burayı bulabildiğime göre ben aşağıyı bir konuşalım. O zaman biz şurası hakkında yorum yapabiliriz. Bunların toplamları 3 olacakmış. 1 ile neyi toplarsam 3 yapar? 2'ye. 1, 2 daha 3 yapıyor. Bu hizada tuttu. Burayı da belirledik. Şimdi bu kırmızı çizgiyi takip edelim aşağıya doğru. Bakın aşağıda tek başına bir kutu vardı. Yukarıda 1, 2'yi kullanmışım. O zaman geriye benim için 3 kaldı. Şurayı bir takip edin. Burada da 2 ve 3 var. O zaman burada 1 eksik. Şurayı bir takip edin. 3 var, 2 var. Birimiz yok. O zaman 1'i kullanalım. Şurayı takip edin. 3 var, 1 var. En aşağıda 2'miz yok. O zaman burası da 2 olacakmış. Şimdi her bitirdiğiniz zaman doğru olacak diye bir şey yok. Bütün kutuları kontrol etmemiz lazım. Bir kere ilk yapacağımız şey yan yana ve alt alta aynı sayıdan var mı diye kontrol edeceğiz. Çizgilerimi takip edin. Şurada 1, 2, 3 var. Aynısından yok yani. Burası 1, 2, 3 tutuyor. Bu hizada 1, 2, 3 tutuyor. Yukarıdan başlayalım şimdi. Bu hizada 1, 2, 3 tamam. Bu hizada 1, 2, 3 tamam. Bu hizada 1, 2, 3 tamam. Her sayıyı bir kere kullanmışım. İlk kontrolümüzü yaptık. İkinci kontrol işlemlerin tutması lazım. Yukarıdan başlayalım. Şurası mesela 3, 2 daha 5. Bu kutucuk doğru. Buraya bakalım. 2, 1 daha 3. Bu kutucuk doğru. Bu kutucuk zaten zorunlu 3'tü. Kontrole gerek yok. Buraya zaten zorunlu 3 düşüyor. Orayı da kontrole gerek yok. Buraya bakalım. Şu üçünün birden toplamının, bunlar çünkü üçlü olarak birbiriyle ilişkili. Üçünün birden toplamı 4 olması lazım. Kontrol edelim. 1, 2 daha 1, 2 daha 3, 1 daha 4. Tutuyor. İşlemimiz de tuttu. O zaman bu sayıların toplamı da 4'müş. Bütün işlemler tuttu. O zaman biz bu mathdoku'yu bitirdik diyebiliriz. Şimdi biraz daha bir tık ilerletelim. Yani aynı stilden çözeceğiz ama artık hızlandıracağız işi. Tabii bu biraz daha kolay gelebilir. Şu anda 3x3 stilindeyiz. Yani sayılar ve işlemler değiştikçe durumu anlayacaksınız. Şimdi 3x3 stilinde yine burada kullanacağım rakamlar 1, 2, 3. Hemen gidip zorunlu 3'ü buluyorum. Bakın zorunlu verilmiş bize. Bazen verilmiyor ama burada verilmiş. Burası zorunlu 3. Yani ben bu hizada ve bu hizada 3 sayısını bir daha kullanamam. Şimdi bakın burada toplamlarının 5 olması istenmiş. Şimdi ben buraya baktığım zaman toplamları 5 olanlar kim var? 2, 3 daha 5. Ama ben bunu 3, 2 daha 5 diye yazamam. Çünkü aşağıda 3 kullanmışım. O zaman ben bunu tersine yazacağım. Yani 3 ile 2'nin yerini değiştireceğim. 2, 3 daha 5 tuttum. Şimdi bu hizaya baktığım zaman 1 eksik. O zaman ben buraya 1 atıyorum.
1 ile neyi toplarsam 3 yapar? 2'yi. Burayı da 2 diye tespit ettim. Hemen bu 2'nin olduğu hizayı takip edelim. 3 var, 2 var, 1 yok. 1 ile neyi toplarsam 3? 2 ile 1, 2 daha 3. Şimdi toplamları, şunların toplamları ne olacak? 4 olacak. Bunları bulacağız. Şimdi buradan baktığımız zaman 3 ile 1'in toplamı 4. Ama siz gidip buraya bu şekilde 3, 1 daha 4 diye yazamazsınız. Çünkü bakın burada 3'ün aynısı oldu. 1'in de aynısı burada zaten önceden yazılmış. O zaman biz bunların yerlerini değiştireceğiz. 3, 1 daha değil de 1, 3 daha 4 diye doldurduk. Şimdi hemen kontrol yapalım. 1, 2, 3 var. 1, 2, 3 var. 1, 2, 3. Evet. Bu hiza 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bütün sayılarımız bir kere kullanılmış. Hemen işlem kontrolü. 3, 2 daha 5. 2, 1 daha 3. Burası zorunlu 3. 1, 2 daha 3. 3, 1 daha 4. Hepsi tutuyor. Bu mathdoku'yu da bitirmiş olduk. Şimdi bir tık durumu ilerletelim. Kaç dakikadayız? Ya da burada kalsın, bu bizim giriş bölümümüz olsun. İkinci videolarda buradan devam edeceğiz.